acaba?
Beşiktaşlı ünlüler kimler? Mesela örnek Teoman, Yılmaz Erdoğan, Murat Boz, Gülşen. Hepsi duygusal, asi ve bağımsız ruhlu. Beşiktaş taraftarı gibi onların da hayatlarında mantık ikinci planda. Tutku ve duygu her şeyin önüne geçiyor. Mesela Yılmaz Erdoğan, Balık burcu. Beşiktaş taraftarının duygusal inişli çıkışlı yapısı onun ruhuyla tam uyuşuyor. Bir gün şairane bir sevda, ertesi gün isyan. Tam Beşiktaş ruhu. Haksız mıyım sence Yasemin?
Beşiktaşlılar duygusal dedin ya Tolga Baba. Ama Trabzonlular da duygusallıkta onları zorlar. Bize her yer Trabzon demeleri boşuna değil. <laughs> Trabzonsporlu Şenol Güneş'in Başak Burcu disiplini o efsane 1984 kadrosunu şampiyon yaptı. Başak Burçları planlıdır, analitik düşünür ve her adımı hesaplar. O takımın başarısı da işte buradan geliyor.
Beşiktaş'ta Metin Ali Feyyaz efsanesi vardır. Onlar tam bir akrep burcu gibi sonuna kadar savaşan oyunculardı. Trabzonspor'un 1984 kadrosu ise tam bir Başak Burcu takımıydı Yasemin. Her şeyleriyle disiplinli, planlı ve sistemli oynuyorlardı.
Videonun tamamını Motivasyon Adam YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Beni takip etmeyi unutma.